Sağır azalarımız ettiğimiz kötülükleri arındırmak için Ehl-i Beyt-i Mücteba'nın bize göndermiş olduğu bu yolu, sürdürmüş olduğu bu yola gelip bu canların huzurunda herkes birbirinden razı olmak için geldi. Bu sene de tekrar buraya toplandık ve birbirimizden razılık almak için. Takdir edersiniz ki geçen seneden bu zamana kadar aramızda olmayan canlarımız var, Hakka yürüyen canlarımız var. Allah onların mekanlarını cennet etsin. Didarını cennet etsin. Hazreti Hünkâr Efendimiz'e ve Ehl-i Beyt-i Mücteba'ya komşu eylesin sevgili canlar. Onun için Allah-u Teala diyor ki her canlı bir gün ölümü tadacak diyor. Her nesne. Onun için aldığınız her nefes sayısınca burada bu meydanda birbirinizden razı olacaksınız diyor. Allah-u Teala diyor ki kul kuldan razı olursa biz de kuldan razı oluruz diyor. Onun için birbirimizden razı olacağız ve birbirimizi haklarımızı helal edeceğiz. Aramızda dargın, küskün varsa barışacağız. Çünkü ana rahmine düştün dünya yakın, dünyaya geldin ahiret yakın sevgili canlar. Hepimiz doğduk, belli bir yaşa geldik. Artık ahiret yaklaşıyor. Dünyaya doğduktan sonra. Yaşadığımız sürece gönül kırmamaya bakalım. Çünkü kalp Allah'ın evidir. Burada bulunan canların hepsinin kalbi var. Hepsinin içinde bir Allah sevgisi. Bir Allah'ın hutbesidir kalp. Onun için onu kırmayalım diyor. Daha güzel bir şekilde birbirimizden razılık göstererekten hakikat ilmini alıp Hakka yürümek için. Bilin ki dünyaya geçici bir ahiret sürelidir diyor. Yani kadimdir ahiret. Onun için ahirete gitmeden önce dünyada azlığınızı alın. Ne yapacağız? Burada ibadetlerimizi yapacağız, dualarımızı edeceğiz. Duaları ederken de Allah Allah diyeceksin. Bir kul dua ederken cümle müminler diyor dua Allah Allah derse melekler bize haber verir ki senin kulların bölük bölük toplanmış ibadet ediyorlar. Allah Allah diye çığlık atıyorlar. Ya Rabbi der. O zaman onlara diyor her Allah dediklerinde bir koruyucu göndeririz. Yani melek göndeririz diyor.
Onların ahiret defterlerini açarız her Allah dediğinde ve sevaplarını yazarız diyor sevgili canlar. Onun için de buraya geldik. Sonuç itibariyle kuluz, gölgemiz yere düşüyor. Kul hata eder, sultan bağışlar niyetiyle. Onun için hatalarımızın bağışlanması için hocam. Evet. Yok yok, orada dur. Allahümme salli ala seyyidina ve ala seyyidina Muhammed ve ehli beyt. Allah Allah. Durduğunuz dardan, yürüdüğünüz yoldan, çağırdığınız pirden şefaat göresiniz. Geldiğiniz yollar Kabe yol ola, adım başı hac yazıla, darınızı, didarınızı Allah kabul ede. Lokmalarınız kabul ola, haneleriniz şen ola, yüzünüz akula, durağınız cennet ola, bir lokmanız biz kadaya belaya karşı koya, Hazreti Hünkar Efendimiz şefaatinden ayırma gerçeği yani. Allah Allah, naz, niyaz, tecella, temenna hakka yazıla, tecellanız ak, gönlünüz pak ola. Tecella gören cehennem narı görmüyor Hazreti Hünkar Efendimiz şefaatinden ayırma gerçeği mümine yani. Evet sevgili canlar, bildiğiniz gibi bu senede görgülerimizi yapacağız, cemlerimizi yapacağız, birbirimizden razı olacağız. Aramızda dargın küskün varsa aramızda dargın küskün varsa bu meydanda özünü hakka çekecek. Sizi size, sizi özünüzdeki hakka teslim edeceğiz sevgili canlar. Özünüzdeki hak ile dar didar olacaksınız. Onun için de bu meydana gelirken olur ya insan hata eder. Hatasız kul olmaz. Onun için de birbirimizi bağışlayıcı, birbirimize saygı duyucu ve birbirimize sevgimizi, saygımızı eksik etmememiz gerekiyor sevgili canlar. Onun için de bu meydanda hani diyoruz ya, tarikat abdestini alıp yürüyüp yıkanmak ister diyoruz. Onun için de tarikat abdestini almak için geldik buraya. Yani senede bir sefer görgü yapıyoruz. Bu bir müminin Ehl-i Beyt'e inanan, Allah'a kul peygambere hürmet Ali'ye talip ve Ehl-i Beyt'ine taraf olanlar bu abdesti almakla mükelleftir. Allah cümlemizin abdestini, niyetlerini kabul etsin sevgili canlar. Buyurun.
Şimdi geliyorlar da görünmüyor baksana.
Buyurun, rahat oturun. Rahat oturun.
Esma geldi. Esma arayayım şunu.
Orada da durabilirler, orada da dursunlar, fark etmez.
Esma.
Allah Allah! Durduğunuz dardan, yürüdüğünüz yolda, çağırdığınız pirden şefaat göresiniz. Geldiğiniz yollar Kabe yolu ola, adım başı hac yazıla.